Güneş yükselen ya da ay burcu Başak olanlar, gökyüzü bu hafta ailevi sorunlar yüzünden gerginlikler yaşayabileceğinize dikkat çekmekte. Sabrınızı korumakta zorlanabilir, her zaman dinleyen, anlayan, fedakar taraf olmaktan hakikaten yorulup isyan bayrağını çekebilirsiniz. Yerinde tepkileriniz sizi yoran insanların da belki kendine çeki düzen vermesini sağlayacaktır. Yine de yapıcı tutumunuzdan uzaklaşmamanız önem taşımakta. Tepkilerinizi vermeli, herkesi ciddiyete davet edip hassas noktalarınızda saygılı olmaları gerektiğini anlamaları için biraz daha sözünüzü yükseltmelisiniz. İşinizle ilgili konularda ise son derece şanslı enerjilerle karşı karşıyasınız. Beklediğiniz, beklemediğiniz pek çok fırsat ve güzel haber gelebilir sizlere. Ertelenen yolculuklar, yurt dışı ile ilgili bağlantılı beklediğiniz haberler haftanın ilk gününden itibaren gelmeye başlayabilir. Ayrıca finansal konularda yapmayı düşündüğünüz yatırımları önemli desteklerle gerçekleştirebilirsiniz bu hafta. Sağlığınızla ilgili konularda ise özellikle baş ve boyun bölgenizle ilgili hassasiyete önem göstermelisiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin daima yapıcı tutumuyla yanınızda yer alması, onunla ilişkinizi farklı bir boyuta taşımanızı, ilişkide daha romantik, daha huzurlu, birbirinizle yarışmak yerine tamamlamayı seçen güçlü enerjilerle aşka tekrar hayat vermenizi sağlayabilir.